Okul yöneticilerimiz için en pratik EBYS ipuçlarını paylaşmaya devam ediyoruz. Devamsızlık mektuplarını artık tek tıklamayla gönderebilirsiniz. Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda iki adımda EBYS üzerinden öğrenci devamsızlık mektubu nasıl gönderilir onun hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. EBYS üzerinden öğrenci devamsızlık mektuplarını doğru bir şekilde oluşturmak ve göndermek çok çok önemli bir konu. Çünkü resmi yazışmalarda hatalı bir işlem yaptığımız zaman hem yazımız iade edilir hem de işlemin safahatı uzar. Şimdi örnek bir uygulama üzerinden bunun nasıl yapılacağına bir göz atalım. Üst sekmede bulunan evrak işlemleri kısmına tıklıyoruz. Evrak oluştur diyoruz. Öğrenci devamsızlık mektuplarını öğrenci velilerine yani gerçek kişilere yazacağımız için gereği kısmına gerçek kişi olarak seçiyoruz. Bu şekilde editöre yansıttığımız zaman görüldüğü üzere dağıtım yerlerine geliyor. Şimdi biz bunu velinin adını, soyadını ve adresini nasıl yapacağız ona bakacağız. Birinci adımda üst sekmede bulunan teşkilat kişi tanımları kısmını tıklıyoruz. Açılan sayfada gerçek kişi yönetimi, yine açılan sayfaya öğrenci devamsızlık mektubundaki velimizin adını, soyadını ve adresini ilgili alanlara tıklamak suretiyle yazacağız. Velimin adını soyadını yazdıktan sonra iletişim bilgileri kısmındaki artı sekmesine tıklıyorum. Devamsızlık mektubundaki velinin adresini ilgili alana yazıyorum. Bulunduğumuz ili yazıyoruz ve kaydet sekmesine tıklıyoruz. Görüldüğü üzere velimizin adres bilgileri ilgili alana geliyor. Sağ taraftaki kısımda bulunan kalem sekmesini tıklayarak güncelleyebilir, çarpı sekmesine tıklayarak yaptığımız işlemi silebiliriz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet sekmesine tıklıyoruz. İkinci adımda ise evrak işlemleri sekmesine tıklıyoruz. Evrak oluştur diyoruz. Bilgiler kısmında ilgili alanları doldurduktan sonra gereği seçim tipi kısmında gerçek kişi olarak eklemiş olduğumuz velimizin adını soyadını yazıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, aynı isimden eğer TC kimlik numarası girmemişsek birden fazla kişi çıkacağı için büyük harflerle yazmışsak büyük harf, küçük harflerle yazmışsak bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Görüldüğü üzere eklemiş olduğum velimin adı, soyadı ve adresi yukarı kısma geldi. Buraya tıklıyorum. Otomatik olarak adi posta seçeneği geldi. Öğrenci devamsızlık mektuplarını bizler iadeli taahhütlü göndereceğimiz için İadeli taahhütlü seçeneğini seçiyoruz ve editör kısmına geliyoruz. Görüldüğü üzere az önce dağıtım yerlerine olan kısım velimizin adı soyadı ve adresi olarak değişmiş oldu. Ben yazı içeriklerini oluştururken daha önce oynatma listesinde bulunan EBYS'nin efsane özelliği diye bir video çekmiştim. Eğer nasıl yapıldığını bilmiyorsanız buradaki videoyu izleyerek yapabilirsiniz. İlgili alanları ben daha sonra şablon işlemlerini kullanarak tamamlayacağım. Peki şablon işlemlerini kullanmanın bize ne faydası var diyecek olursak, öncelikle iş yükümüzü azaltıyor, zamandan kazandırıyor, yazışmalarımızı arşivleyebiliyoruz, kaybolmuyor. Yani kısaca bizim işlerimizi kolaylaştırıyor. Bu şekilde yazı alanını doldurduktan sonra varsa eklerimiz ve ilgiyi de ekledikten sonra yazımızı artık onaya sunabiliriz. Yazımız onaylandıktan sonra öğrenci velisine göndereceğimiz için iki nüsha çıkartıp bir nüshasını okul devamsızlık dosyasında, bir nüshasında öğrenci velisine iadeli taahhütlü olarak göndermemiz gerekiyor. Bu videomda kısaca iki adımda EBYS üzerinden öğrenci devamsızlık mektubu nasıl gönderilir onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.